Selamun aleyküm arkadaşlar. 100.000 kilometrede bir aracım yağ bakımı için geldi. Ve ekstra masraflar çıkartıyoruz. Bujisini söktüm. Ucu bu durumda gördüğünüz gibi erimiş. Ucunu sentille ölçüyorum. Sentildeki 100. Yani sentilin en kalını şu. Gördüğünüz gibi, pardon, bu 95'miş. 90, şu 100. Yani öyle kafamıza göre bitmiş bu buji değişmiş demiyoruz. Sentilin yüzü buraya balıklama atlıyor gördüğünüz gibi. Yani bir 120 falan gelir bu. Baktığımız zaman da Volkswagen Audi orijinal bujisi hala üzerinde duruyor. Devam ediyoruz. Devamında. Fren baltalarını kontrol ettik. Biraz daha gider. Şurada aks körüğümüzün patlak olduğunu görüyoruz. Devam ediyoruz. Şurada bir tane soketimizin çıkık olduğunu görüyoruz. Yerine takacağız. Kayışımızı çıkartıp bilyalarımızı ve kayışımızı kontrol edeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Yağ bakımında kayışı çıkartıp bilyalarını kontrol edeceğiz. Devamında körüklerimizi tekrar kontrol ediyorum böyle. Sağ körüğümüz henüz patlamamış gider. Fren hortumlarımızı kontrol ediyoruz. Şunlarda hafiften çatlaklar var ama henüz patlamamış. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar bir süre daha kullanılabilir diye yorumluyoruz. Buradan yağ kaçakları, antifriz kaçakları, su kaçakları, herhangi bir şey var mı onlara bakıp arka tarafa doğru devam ediyoruz. Egzoz bağlantılarıdır. El fren teli bağlantılarıdır. Şu yakıt boruları hattının bağlantılarıdır. Limitördeki boruların sağlık durumu, buradaki hortumların çatlak mı değil mi? Onları kontrol ederek yakıt filtresine geri dönüyoruz. Bakıyoruz ki orijinali hala 4 parlık ve bunu söküp açacağız ve kontrol edeceğiz ne durumda içi diye. Hiç değiştiğini daha önce düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi orijinal duruyor. Onu da sökeceğiz, onu da değiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar karter tapasını açtık. Yağı saldık. Hala ufak ufak damlıyor. Ama neredeyse durdu. Muzaffer arkadaşımız diyor ki usta içinde yağ kalmasın. Biz de şu iki tane vidayı söküyoruz. Şuradan. Tut kamerayı. Bakalım daha yağ kalmış mı? Daha yağ gelecek mi? Şuradan hafif motoru yatırıyoruz. Tut buraya, buraya yaklaştır. Gördüğünüz gibi.
Bu kadar yağ her defasında bu motorun, özellikle bu motorun içinde kalıyor. Kalmasını istemiyorsak motor kulağının alt iki civatayı söküp motoru bu tarafa yatırmamız gerekiyor. Bir daha mı başladı? Şurasına da şöyle bir lokma koyuyoruz. Böyle yavaş yavaş kendi kafasına göre süzülüyor. Ve biz geri kalan işlerimizi yapıyoruz. Bir de arkadaşlar, biliyorum ki çoğunuz bakım esnasında usta şanzıman yağına da bakalım dediğiniz zaman şöyle bir bakıyorlar sağlı sollu, kaçak var mı yok mu? Ha, usta kaçak yok, kaçak yoksa eksiltmez deniliyor. Bunu biliyorum. Ama yine de kontrol etmekte fayda var. Bunu da biliyorum. Onun için biz kontrol edeceğiz. Şöyle yağ kabımızı altına çekiyoruz yere damlamasın. Tapamızı açıp kontrol edeceğiz. Hani fazlaysa yere akmasın. Çünkü çoğunlukla fazla, ben açıkçası fazla koymaya çalışıyorum şanzımana. Yarım litre kadar, mümkün olduğu kadar, yani çok da öyle aşırı 2 litre değil de. Çok koymaya çalışıyorum ama burada herhalde fazla değil. Az. Şuradan şöyle bakacağım. Gördüğünüz gibi diferansiyelin pimleri gözüküyor. Hoppa! Demek ki varmış. Eksik değil. Hafif çevirdiğimiz zaman yağ geliyorsa demek ki yağımız var. Ve tapamızı kapatıyoruz. Bir de bu tapalarda arkadaşlar, bunlarda tork anahtarı olayı yok. Bilginiz olsun. Nedenini de açıklayayım hatta. Hazır elimdeymişken. Tapa gördüğünüz gibi herhangi bir pula sahip değil. Herhangi bir dayanma noktası yok. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Herhangi bir dayanma noktası yok. Aynı zamanda karşı tarafta da herhangi bir dayanacağı yeri yok. Yani bu tapa konik tapa arkadaşlar. Tork anahtarıyla sıkmaya bunu çalışırsak şanzımanın gövdesini patlatırız. Onun için bu tapada usta ustalığını konuşturması gerekiyor. Yani yeterince 25-30 Newton kadar esnek olur. Esnek olduğu için de tork anahtarı çıtlama yapmaz. Esnek yerlerde çıtlatmaz tork anahtarı. Onun için patlatana kadar asılırsınız. Gerek yok. Elle tatlı sıkıyoruz. Yaklaş, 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 daha da yaklaş. Çamur. Bildiğimiz çamur.
Bildiğimiz çamur. Açalım mı içini? Ya. Dur dur. Açalım. Dön. Testereyle niye kesmiyorsun, ispiralle niye kesmiyorsun diyen arkadaşlar var. İspiralle kesersem yanarız. Testereyle kesersem içine çapak kaçar. Bundan dolayı böyle kesmeyi tercih ediyorum yan keskiyle. Yan keskiyi bitirdin diyenlere de bu alüminyum bitmiyor yan keski. Şimdi şunu şuraya atıyoruz. Mevzu şurada. Evet, görüyor musun? Pislikleri. Şimdi bu dış tarafı. Pisliğin olduğu taraf burası. Şu kırmızı kırmızı. Kırmızımsı. Görüyor musun şunları? Evet. Evet. Şu. Şimdi iç tarafına bakalım. Bu da iç tarafı. İçinde herhangi bir şey yok. Pırıl pırıl, tertemiz. Yani vazifesini yerine getirmiş. Tekrar dışına bakıyoruz. Lekeler, kirler. Bu da iç. Burayı. Arkadaşlar alttaki işimizi bitirdik. Yakıt filtremizi taktık. Devamında aks körüğümüz geldi. Onu toparlıyoruz. Burada da aks körüğü ne derece yırtılmış onu kontrol ediyoruz ve bakıyoruz. İçine su, pislik almış mı, almamış mı? Aldıysa dağıtıyoruz, komple temizliyoruz. Ama sadece yağı çıkmışsa şu yağdan yağ kullanıyoruz. Temizlik çok önemli. Komple temizliyoruz mili ve körüğün oturacağı yerleri. Bundan da şöyle yağ çıkana kadar yeterli. Şu şekilde kalanı da atıyoruz. Plastiği, pulu ters takmıyoruz. Evet. Oturtturmuş bulunuyoruz. Kelepçemizi de takalım.
Aslan Bey. Efendim?
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağlığınıza duacıyız.
Teşekkür ederim. Kelepçeyi sıkarken körüğün ve kelepçenin tam böyle kendi yerine oturmuş olduğunda emin olmamız gerekiyor. Devamında arkadaşlar şuradan hava kaldıysa eğer şu şekilde tornavidaya takıp geri çekiyoruz ki hava kaldıysa boşalsın. Burada da aynı şekilde oturduğu kanal var. Ona da kendi kanalında olduğuna dikkat ediyoruz. Evet, aksımız da hazır. Şuradaki contamızı kontrol ediyoruz ve takıyoruz. Aks körüğümüzü bağladık, taktık arkadaşlar. Ona çekemedik. Bujilerimizi taktık, hava filtremizi taktık. Biraz temizledik. Ve arka amortisör, absorber takozlarımızı bekliyoruz. Sökülük gördüğünüz gibi. Onlar da geldiği zaman işimiz bitecek. Bu arada ben yağı dolduracağım. 10-40 yağ kullanıyoruz. Castrol. Yani durum bu. Şimdilik azıcık kaldı işimiz. Bir de polen filtremiz var. Salon filtresi. Onu da değiştirdik mi işimiz tam olarak bitecek. Çok derli toparlı güzel bir motor. Hoşuma gidiyor.